Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya, TSİRKON füzeleri ABD yakınlarına konuşlanabilir. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, TSİRKON hipersonik füzeleri taşıyan Amiral Gorshkov adlı fırkateynin ABD'deki Potomac Nehri yakınlarına konuşlanabileceğini açıkladı. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, Telegram üzerinden yaptığı yazılı açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'daki savaş için 10 milyarlarca dolar harcadığını, devasa silah yardımları yaptığını ve başkaları üzerinden binlerce insanı öldürdüğünü savundu. Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin, Nazi Almanyası'nın propagandasından sorumlu Bakanı Joseph Goebbels'in gerçek varisleri olduğunu kaydeden Medvedev, yeni yıl için asıl hediye Amiral Gorshkov fırkateyni, dün TSİRKON füzeleriyle NATO sahillerine gitti, ifadesini kullandı. TSİRKON füzeleri 1000 kilometre menzile sahip. TSİRKON füzelerinin 1000 kilometre menzile sahip olduğuna dikkati çeken Medvedev, şunları kaydetti: Potomac Nehri'ne yakın, sahilden 100 mil uzağa da konuşlansın, sevinebilirsiniz. Bu Rusya'ya ve müttefiklerine tehdit yaratanların akıllarını başlarına getirecektir. Rus donanmasına ait Amiral Gorshkov isimli fırkateyn, dün Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in de katıldığı törenle muharebe görevine başlamıştı. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.